Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde HDP İstanbul Milletvekili Ahmet Şık'ın konuşması sırasında gerginlik yaşandı. Şık'ın konuşmasını protesto eden bazı AK Partili milletvekilleri kürsüye yürüdü. Milletvekili Şahin Tin, gerginlik ve Şık'ın konuşmasına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Tin, Meclis Genel Kurulumuzda kanun görüşmeleri devam ederken dün gece meclis adabına ve ahlakına uymayan yakışıksız bir tabloyla karşı karşıya kaldık. Gündemle uzaktan yakından alakası olmayan, sadece hakaret üzerine örülmüş satırları okumaya çalışan bir milletvekili kürsüde eline verilen her yönüyle provokasyon kokan bir metni okuyabilmenin gayreti içindeydi. Sözleri, hakaret, maaş aldığı devlete ve ayak bastığı topraklara ihanet içeren bu ahlak dışı konuşması asla sessiz kalacağımız bir durum değildi. Biz de milletimizin bize verdiği yetkiye dayanarak millete ihanet içinde olan sözlerin sahibine gerekli cevabı verdik. Susmasını ve adabına uygun konuşmasını telkin ettik. Konuşma adabını dahi bilmeyen bir milletvekilinin terör sevici sözleri milletimizin kabul edeceği laflar asla değildir. Milletin kürsüsü millete ihanet yeri değildir. İhanete şemsiye tutan, teröre kucak açan her kim olursa olsun ve nerede olursa olsun Türk bayrağı gibi karşılarında dimdik duracağımızdan kimsenin şüphesi olmasın dedi.